Yolculuğunuzun başkalarına göre daha zor olduğunu mu hissediyorsunuz? Seçilen yol hiçbir zaman kolay değildir ama yalnız değilsiniz. Melekler her adımınızda sizinle ve sizi doğru yolda yönlendirecek güce sahiptir. Yolu tek başınıza yürüyormuş gibi hissetseniz de sizi destekleyen bir kuvvet her zaman var. Bu yolculuk sizi daha güçlü, daha dirençli hale getirecek ve her zorluk size bir şeyler katacaktır. Derin bir nefes alın ve yavaşça bırakın. İçinizdeki gücü hissedin. Bu yolculuğu diğerlerinden farklı kılan, sizi özel kılan gücü. Her adımda daha da güçlendiğinizi hissedin. Yolunuz zorlu olsa da siz bu yolda ilerlemeye kararlısınız. Seçtiğiniz yol sizi büyütecek. Her engel sizi daha güçlü kılacak. Bu yolculuk her adımda yeni bir başlangıçtır ve her gün bir fırsattır. Bu yolculuk kaderinizi bulmanızı sağlayacak. Şimdi yolunuzu kucaklamaya hazır mısınız? Eğer yolculuğunuzu kabul etmeye ve gücünüzü hissetmeye hazırsanız aşağıya güçlüyüm yorumunu bırakın. Yorum yaparak yolculuğunuzda güçlü olduğunuzu ve her zorluğu aşmaya hazır olduğunuzu ifade edin. Melekler sizi her adımda destekliyor ve yolculuğunuzun her anında yanınızda olacaklar. Gücünüzü kabul edin ve bu yolculukta ilerlemeye kararlı olun. Melekler sizi özel bir görev için seçti ve attığınız her adım büyük bir planın parçası. Zorluklar çıkabilir ama siz bu engellerin üstesinden gelmek için gereken güce ve dirence sahipsiniz. İçinizdeki güç sizi bu yolculukta ileriye taşıyacak. Her engel, her zorluk sizi daha da büyütecek ve daha güçlü yapacak. Meleklerin sevgisi ve desteği her zaman yanınızda. Zorluklar çıktığında onlara güvenin ve içsel gücünüzü hissedin. Siz seçilmiş bir yolcusunuz ve bu yolculuğun sonu büyük bir başarı olacak. Bu yolculukta ne kadar güçlü olduğunuzu fark ettikçe her engeli aşmanız daha kolay hale gelecek. İçinizdeki direnç sizi hiçbir zorluk karşısında durduramaz. Seçtiğiniz yol size özgün bir şekilde ilerleme fırsatı sunuyor. Bu fırsatı kabul edin, yolun her adımında meleklerin size sunduğu rehberliği hissedin. Yolculuğunuzun sonunda büyük bir başarı ve tatmin sizi bekliyor. Bir an için durun ve geçmişte karşılaştığınız zorlukları düşünün. Her biri sizi daha güçlü, daha dirençli ve daha kararlı hale getirdi. Bu zorluklar size yeni bir güç kazandırdı, sizi hazırladı ve geleceğe doğru emin adımlarla ilerlemenizi sağladı. Her engel bir öğrenme fırsatıydı ve bugün daha da güçlü bir insan olmanıza yardımcı oldu. İçinizdeki gücü hissettiğinizde ne kadar yol kat ettiğinizi fark edeceksiniz. Her zorluk sizi hazırladı, her engel sizi güçlendirdi. Şu anda bu yolculuğun her adımında daha güçlü hissediyorsunuz. Çünkü geçmişteki deneyimleriniz sizi bugün olduğunuz kişi yaptı.
Melekler, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Onlar size her adımda rehberlik eder ve güç verir. İçinizdeki güç, zorlukların üstesinden gelmek için yeterlidir. Ne kadar zor olursa olsun, bu yolculuk sizi istediğiniz yere götürecektir. İçinizdeki direncin ve meleklerin desteğiyle her engeli aşabilirsiniz. Zorluklar, yolda kalmanızı sağlayan taşlar gibi. Her bir taş sizi daha güçlü ve kararlı hale getirir. Melekler, bu zorluklarla başa çıkmanıza yardımcı olmak için burada. Şu an bu zorlukları aşmak için gerekli olan tüm güce sahipsiniz. Her adımınız sizi daha da yakınlaştırıyor. İlerledikçe bu yolculuk her geçen gün daha anlamlı hale geliyor. Yolculuğunuzun sonunda başardığınız her şeyin size ne kadar büyük bir güç kattığını göreceksiniz. Şimdi derin bir nefes alın ve yolculuğunuzun ne kadar değerli olduğunu düşünün. Bu yol sizi amacınıza, en yüksek potansiyelinize taşıyacak. Melekler her zaman yanınızda, sizi seviyor ve destekliyor. İçinizdeki gücü hissetmek bu yolculukta ilerlemenizi sağlayacak. Bu yolu yalnızca siz seçtiniz. Çünkü siz bu zorlu yolculuğu aşacak güçtesiniz. İçsel gücünüz size her engeli aşma yeteneği veriyor. Yola devam edin çünkü bu yolculuk sonunda siz büyük bir başarıya ulaşacaksınız. Yolculuğunuzda karşılaştığınız her zorluk sizi daha da büyütecek. Yorumlara güçlüyüm yazarak bu gücü kabul edin ve yolculuğunuzda ilerlemeye kararlı olduğunuzu ifade edin. İçsel gücünüzü kabul etmek yolculuğunuzu çok daha anlamlı kılacak. Melekler her adımda yanınızda olacak ve sizi başarıya taşımak için her zaman orada olacaklar. Şimdi yolculuğunuzu sevgiyle kabul edin ve ilerlemeye devam edin. Her adımda zorluklar ve engeller sizi daha güçlü yapacak. Melekler size yol gösteriyor ve her an yanınızda, rehberliğe ve desteğe hazır. Bu yolculuk sadece fiziksel değil, ruhsal bir yolculuktur. Her zorlukla birlikte daha fazla bilgi, deneyim ve güç kazanıyorsunuz. Seçtiğiniz yol ne kadar zor olursa olsun, meleklerin rehberliğiyle her zaman ilerleyeceksiniz. Onların sevgisi ve ışığı karanlık anlarda size yol gösterecek. Yolculuğunuzun her adımında içsel gücünüzü hissediyorsunuz. Çünkü siz her zorluğu aşacak kadar güçlü bir insansınız. İçinizdeki potansiyeli kabul ettiğinizde size verilen her mücadele size daha fazla güç katacak. Ne kadar zor bir yol olsa da bu yol sonunda sizi bekleyen büyük ödüller var. Meleklerin sevgisi ve desteğiyle her engeli aşmak mümkün. Onlar bu yolculukta sizinle birlikte olacak ve sizi daha yüksek bir bilinç seviyesine taşıyacak. Zorlukların üstesinden gelirken her adımda daha da güçleneceksiniz.
Meleklerin size sunduğu rehberlikle ne kadar güçlendiğinizi fark edeceksiniz. Yolculuğunuzda ilerledikçe her engel yeni bir öğrenme fırsatına dönüşecek. Bu fırsatlar sizi daha iyi bir insan yapacak ve daha büyük bir güce sahip olmanızı sağlayacak. Her zorluk size öğretecek bir şeyler sunar ve sonunda bu zorlukların her biri sizin daha güçlü olmanıza katkı sağlar. Her zorluk sizi bugüne getirdi ve her yeni zorluk sizi daha büyük bir potansiyele yönlendirecek. Şimdi bu yolculuğunuzda ne kadar ilerlediğinizi ve her bir engeli nasıl aştığınızı düşünün. Bu yolculukta her şey bir anlam taşıyor. İçsel gücünüzü kabul ederek her adımda büyüyecek ve daha parlak bir geleceğe doğru ilerleyeceksiniz. Meleklerin desteğiyle bu yolculuk sizi hem fiziksel hem de ruhsal olarak güçlendirecek. Şimdi bir an durun ve içsel gücünüzü hissedin. Bu yolculuk sizi sadece amaçlarınıza değil, aynı zamanda gerçek potansiyelinize de yaklaştırıyor. Zorluklar sizi yavaşlatmaya çalışsa da aslında her biri sizi daha büyük bir başarıya götüren basamaklar. Meleklerin desteğiyle bu adımları atmak daha güçlü olmanıza yardımcı olacak. İleriye doğru her adım attığınızda yolunuz daha parlak olacak. İçsel gücünüzü kabul edin ve bu yolculukta ilerlemeye devam edin. Yorumlara güçlüyüm yazın ve yolculuğunuzu kabul ettiğinizi gösterin. Bu yolculukta her adımda güçlü kalın. Çünkü melekler her zaman yanınızda olacak. Her adımda karşınıza çıkacak zorluklar aslında sizi daha büyük bir güce hazırlıyor. Meleklerin yardımıyla her engeli aşmanız mümkün. İçsel gücünüzü kabul ettiğinizde ne kadar güçlü olduğunuzu fark edebilirsiniz. Yolculuğunuzun her aşamasında karşınıza çıkan engellerin sadece sizi bir adım daha ileriye taşıyan fırsatlar olduğunu anlayacaksınız. Çünkü her zorluk sizi hedefinize daha da yakınlaştırır. İçsel güç ve meleklerin rehberliğiyle her zorluk bir ders haline gelir. Şu anda bu yolculukta ne kadar güçlü olduğunuzu ve her engeli nasıl aşmanız gerektiğini düşünün. Zorluklarla karşılaştığınızda bir an durup derin bir nefes alarak güç kaynağınızı hissedin. Bu güç sizin için her zaman hazır ve ulaşılabilir. Meleklerin desteğiyle yolda kalmak ve engelleri aşmak daha kolay olacak. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun içsel gücünüzle her zaman aşılabilir. Yolun sonunda sizi bekleyen başarı, bu zorlukların size kattığı güçle daha anlamlı olacaktır. Hayatınızda her şey bir dengeye sahiptir. Zorluklar ve engeller büyümek için gereken adımlardır. Bunlar sizi daha dirençli kılar ve sonunda daha güçlü bir insan olmanıza yardımcı olur. Melekler her adımda yanınızda ve sizi desteklemeye devam ediyorlar. Sizin için her şeyin en iyisini istiyorlar ve yolculuğunuzda size rehberlik etmek için hazırlar.
Bu yolculuk sadece bir hedefe ulaşmak değil, aynı zamanda her zorluğun sizi daha güçlü kıldığı bir süreçtir. Zorluklar geldiğinde bir adım geriye çekilip onları bir fırsat olarak görmeye çalışın. Her mücadele sizi gelecekteki başarılarınıza hazırlayan bir adımdır. İçsel gücünüzü keşfetmek, her engelin üstesinden gelmek için gereken direnci kazandırır. Şu an ne kadar güçlendiğinizi fark edin. Meleklerin yardımıyla bu yolculuğu başarıyla tamamlayacaksınız. Yolculuk ne kadar zor olursa olsun, sonunda ulaşacağınız yer çok daha anlamlı ve ödüllendirici olacaktır. Her zorluk sizi daha fazla büyütmek ve doğru yolda ilerlemenizi sağlamak için vardır. Bu yolculuğa başladığınızda içsel gücünüzü fark etmek ve bu gücü kullanmak çok önemlidir. Melekler her zaman sizinle olacak ve sizi her adımda destekleyecek. Her engel sizi daha güçlü ve kararlı yapacak. Şimdi bu yolculukta ne kadar güçlü olduğunuzu kabul edin ve her engeli aşmaya kararlı olun. Yorumlara güçlüyüm yazın ve içsel gücünüzü kabul edin. Her zorluk sizi hedeflerinize bir adım daha yaklaştıracak. Zorluklar karşısında güç bulduğunuzda yolculuğunuzda ilerlemek çok daha kolay olacaktır. Melekler size rehberlik etmek için her zaman yanınızdalar. Onlar her adımda size destek olurlar ve içsel gücünüzü keşfetmenize yardımcı olurlar. Bu yolculuk bazen karanlık ve zorlu olabilir, ancak meleklerin ışığı her zaman sizi aydınlatacaktır. Onların sevgi dolu rehberliği sizi doğru yolda tutacak ve sizi güçlendirecektir. Her engel aslında bir fırsat, bir ders olarak karşınıza çıkar. Zorlukların sizi ne kadar büyüttüğünü düşündüğünüzde, hayatınızda kat ettiğiniz mesafeyi daha iyi anlayabilirsiniz. Her zorluk size sadece güç katmakla kalmaz, aynı zamanda sizin karakterinizi de geliştirir. Bu yolculukta ne kadar güçlü olduğunuzu fark etmek size yolun geri kalanını çok daha kolay hale getirebilir. Kendinize güvenin çünkü siz bu yolculuğu başarıyla tamamlayacak güce sahipsiniz. Melekler sizi her zaman izler ve sizi sevgiyle destekler. Onlar siz fark etmeseniz bile her an yanınızdadır. Bir adım geri çekilin ve derin bir nefes alın. İçsel gücünüzü hissetmeye başlayın. Bu, yolculuğunuzda en güçlü silahınızdır. Her zorlukla bu gücü daha da derinlemesine hissedeceksiniz. Yolculuk sırasında karşınıza çıkan engeller sizi hayal ettiğiniz başarıya taşıyacak. Bu yolda her engel bir fırsattır ve siz her bir fırsatla daha da güçleneceksiniz. Yolculuğunuzda karşılaştığınız her zorluk, meleklerin size gönderdiği bir fırsattır.
İçsel gücünüzü keşfetmek ve her engeli aşmak için size sunulan bir şanstır. Bunu kabul ettiğinizde hayatınızda ne kadar büyük bir güce sahip olduğunuzu fark edersiniz. Her zorluk sizi daha güçlü ve dirençli bir insan yapar. Bu yolculuğun sonunda başardığınız her şeyin ne kadar değerli olduğunu anlayacak ve kazandığınız güçle bir sonraki adımı atmaya kararlı olacaksınız. Zorluklarla karşılaştığınızda unutmayın ki her engel sizi başarıya bir adım daha yaklaştırır. Melekler size her zaman yol gösterecek ve bu yolculukta sizi hiçbir zaman yalnız bırakmayacak. Şimdi her adımınızda meleklerin rehberliğini kabul edin ve içsel gücünüzle yol alarak büyük başarılar elde etmek için hazır olun. Yorumlara güçlüyüm yazarak her adımda içsel gücünüzü ve meleklerin desteğini kabul edin. Yolculuğunuzda her şey mümkün. Çünkü siz güçlü ve kararlı bir insansınız. Zorlukların üstesinden geldikçe gerçek gücünüzü keşfetmeye başlarsınız. Yolculuğunuzda karşılaştığınız her engel sizi yalnızca daha dirençli ve kararlı hale getirecek. Melekler size her adımda rehberlik etmekte ve bu süreçte yalnız olmadığınızı hatırlatmaktadır. Onların ışığı her zaman karanlık anlarınızı aydınlatacak ve size yol gösterecektir. Bu yolculuk sadece bir hedefe ulaşmak değil, aynı zamanda içsel gücünüzü bulmak ve bu gücü çevrenizdekilerle paylaşmak için bir fırsattır. İçsel gücünüzü hissettiğinizde yolculuğunuzda karşılaştığınız engeller daha az korkutucu hale gelir. Çünkü artık biliyorsunuz ki her zorluk sizi bir adım daha ileriye taşıyor. Meleklerin size sunduğu rehberlik her zaman içinizdeki gücü açığa çıkarmak için bir yol sunar. Her bir adım sizi daha büyük bir potansiyele yaklaştırır. Bunu fark ettiğinizde yolculuğunuz çok daha anlamlı ve değerli hale gelir. Her engel sizi hedefinize daha da yaklaştıran bir fırsattır. İçsel gücünüz sadece zorlukları aşmak için değil, aynı zamanda çevrenize ilham vermek için de vardır. Başkalarına ilham vererek onların da kendi içsel güçlerini keşfetmelerine yardımcı olabilirsiniz. Senin ışığın etrafındaki herkesi aydınlatabilir. Yolculuğunuzda ne kadar güçlü olduğunu fark ettikçe bu gücü daha fazla insana ulaştırma fırsatınız olur. Meleklerin desteğiyle hiçbir engel sizin kararlılığınızı kıramaz. Çünkü onların sevgisi ve ışığı her zaman yolunuzu aydınlatır. Zorluklar karşısında geri adım atmak yerine onları aşmak için daha fazla güç bulursunuz. İçsel gücünüzü kabul ettiğinizde hayatınızda karşınıza çıkan her şeyin üstesinden gelebileceğinizi fark edersiniz. Melekler size her zaman rehberlik edecek ve size bir ışık olacak. Şu anda bu yolculukta ne kadar güçlü olduğunuzu kabul edin. Zorluklarla karşılaştığınızda içsel gücünüzü hissedin ve ona güvenin. Bu yolculuk sadece fiziksel değil, ruhsal bir yolculuktur. Kendinize güvenin. Çünkü her zorlukla birlikte daha da büyüyeceksiniz.
Meleklerin desteğiyle her engeli aşacak ve amacınıza ulaşacaksınız. Yolculuğunuz sizin için büyük bir fırsat ve her adımda sizi daha güçlü kılacak. İçsel gücünüzü hissetmek, bu yolculukta size rehberlik eden meleklerin ışığına güvenmek, sizi daha parlak bir geleceğe taşıyacak. Yorumlara "güçlüyüm" yazarak bu gücü kabul edin ve yolculuğunuzda ilerlemeye devam edin. Her adımda gücünüzü keşfettikçe yolculuğunuz daha anlamlı hale gelir. Meleklerin rehberliği sizi her zorluk karşısında daha da güçlendirir. Yolculuk zor olabilir, ancak unutmayın ki her engel sizi amacınıza bir adım daha yaklaştırır. Zorlukların üstesinden geldikçe içsel gücünüzün ne kadar büyük olduğunu fark ediyorsunuz. Bu süreçte yalnız değilsiniz çünkü meleklerin desteği her zaman yanınızda olacak ve sizi doğru yolda tutacak. Zorlukların içindeki fırsatları görmek, yolculuğun en değerli kısımlarından biridir. Her engel sizi daha güçlü yapar. Her adımda kararlılığınız artar ve yolun sonunda sizi bekleyen başarı daha parlak görünür. Melekler her an sizinle birlikte ve size rehberlik ediyor. Onlar zorluklar karşısında ne kadar güçlü olduğunuzu gösteriyor ve her adımda sizleri daha ileriye taşıyorlar. İçsel gücünüzü kabul etmek, bu yolculuğu başarıyla tamamlamanızı sağlar. Yolculuğunuzda karşılaştığınız her zorluk sizi yalnızca amacınıza yaklaştırmakla kalmaz, aynı zamanda daha büyük bir potansiyel geliştirmenize de yardımcı olur. Kendinizin ne kadar güçlü olduğunu fark ettiğinizde bu gücü başkalarına da yaymak istersiniz. Senin ışığın başkalarına ilham verebilir ve onları da kendi güçlerini keşfetmeye teşvik edebilir. Her adımda etrafınızdakiler için bir örnek oluyorsunuz. Onlara direnç, sevgi ve güven aşılıyorsunuz. Yolculuk, başkalarına ilham verme yoludur. Meleklerin desteğiyle sadece kendi yolunuzu değil, başkalarının yolunu da aydınlatabilirsiniz. Işığınızın başkalarına ulaşması, çevrenizdeki insanlara da umut verir. Gücünüz, etrafınızdaki karanlıkları aydınlatacak kadar büyüktür. Yolculuğunuzda ne kadar zorlayıcı olursa olsun, sonunda başardığınızda bu yolculuğun ne kadar önemli olduğunu daha derinden hissedeceksiniz. Zorlukları aşmak sadece bir hedefe ulaşmak değil, bir yolculuktur. Yolculuğunuz sırasında her bir engel sizi daha da güçlendirecek ve sonunda başardığınız her şeyin ne kadar değerli olduğunu fark edeceksiniz. Meleklerin ışığına güvenin ve her engeli aşmaya devam edin. Siz, içsel gücünüzle her şeyin üstesinden gelebilecek kadar güçlüsünüz. Bu yolculuk sadece sizi değil, başkalarını da etkileyecek ve tüm dünyayı daha parlak bir hale getirecek.
Şimdi güçlüyüm yazarak yolculuğunuzda ilerlemeye kararlı olduğunuzu gösterin. Her zorluk sizi daha güçlü kılar. Meleklerin sevgisiyle her adımda gücünüz artacak ve yolunuz daha da parlaklaşacak. Bu yolculuk boyunca her adımınızda daha fazla güç kazanıyorsunuz. Meleklerin desteğiyle her zorluk ve engel aslında sizi daha parlak bir geleceğe hazırlıyor. Karşılaştığınız zorluklar sadece geçici engeller değil, aynı zamanda büyüme ve gelişme fırsatlarıdır. Ne kadar güçlü olduğunuzu fark ettikçe yolunuzun ne kadar değerli olduğunu daha çok hissedersiniz. Her zorluk sizin daha dirençli, daha kararlı ve daha güçlü bir insan olmanıza katkı sağlıyor. Melekler bu yolculukta hep yanınızda ve sizin her adımınızı izliyorlar. Onlar her zaman gücünüzü hatırlatacak ve yolunuzu aydınlatacaklar. Siz her ne kadar yalnız oluyormuş gibi hissetseniz de unutmayın ki melekler her zaman sizinle ve sizi sevgiyle sarıyorlar. İçsel gücünüzü ve meleklerin rehberliğini kabul ettiğinizde her engel daha kolay aşılır. Çünkü artık biliyorsunuz ki yolun sonu ışıkla dolu ve her adımınız sizi bu ışığa daha da yakınlaştırıyor. Zorluklar karşısında bir adım geri çekilip derin bir nefes almak size yolunuzu hatırlatacaktır. İçsel gücünüz her engelle daha da büyür. Bu yolda ilerlerken karşınıza çıkan her engel aslında size daha fazla bilgi, güç ve deneyim kazandırır. Yolculuğunuzda meleklerin rehberliğiyle her zorluk sizi sadece daha güçlü yapar ve bu güç sadece sizin için değil, çevrenizdeki insanlar için de ilham verici olacaktır. Senin gücün başkalarına da cesaret verecek ve onların da kendi yollarını bulmalarına yardımcı olacaktır. Her adımda meleklerin seni izlediğini ve seni yönlendirdiğini hisset. Onlar her zaman senin yanında olacak ve sana ihtiyacın olan gücü verecekler. Yorumlara güçlüyüm yazarak bu gücü kabul ettiğini ve yolculuğunda ilerlemeye kararlı olduğunu ifade et. Zorlukların üstesinden geldiğinde sadece kendini değil, başkalarını da aydınlatırsın. Işığını yaymak, başkalarına ilham vermek ve onlara cesaret vermek yolculuğunun en değerli kısmıdır. Hayatın sana sunduğu bu yolculuk seni içsel gücünü keşfetmeye davet ediyor. Şimdi her adımda kendine güven ve içindeki gücü hisset. Bu yolculuğun sonunda ne kadar güçlü bir insan olduğunuzu ve tüm engelleri nasıl aşarak bu noktaya geldiğinizi fark edeceksiniz. Yolun sonunda meleklerin sevgi dolu desteğiyle başarıya ulaşacaksınız. Bu sadece bir başlangıçtır ve her adımda ışığınız daha da parlak hale gelecektir.